Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, haftalık burç yorumları 28 Ağustos 3 Eylül haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım Aslan Burcu için ne haberler var kartlarda? Evet, açıyorum. Kılıç Yedilisi, Para Kraliçesi ve Kupa Ası. Şimdi güzellerim, bakın aslanlarım, sevgili aslanlarım, burada bir hafta önce ya da en fazla 10 gün önce bir karar verilmiş. Hayatınızda önemli bir karar. Bu karardan sonra da hani hiç sapmamışsınız. Böyle yapacağım demişsiniz. Ne sözünüzden dönmüşsünüz, ne kararınızdan dönmüşsünüz. Venüs sizde retro olmasına rağmen güzellerim, vallahi bravo, iyi dayanmışsınız. Ama artık bu hafta bu dayanma olayı çözülüyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü ya o kedi buraya gelmiş olacak bu hafta ya da istediğiniz size doğru gelmeye başlayacak. Yani o kadar net bir çizgi çizmişsiniz ki artık karşı taraf hani sizi böyle zorlayamayacağını ya da sizinle böyle saçma sapan oyunlar oynayamayacağını çok iyi anlamış. Sizi çok iyi anlamış. Çünkü ne zaman ne yapacağınızı çok net belli etmişsiniz. Bak demişsin ona, bunu yaparsan beni bulamazsın karşında. Bana bunu yapma demişsin. O da demiş ki ya işte öyle konuşma ya, aman konuşuyor da boş yani, yapsam ne olacak falan. Bir daha söyledim, aman affet boş ver, ay canım benim falan yapmış ama siz o kadar ciddisiniz ki hani bu konuda lafınızın arkasında durmuşsunuz. Ya çok git gel yapan birisi, ya istemediğiniz bir şey sürekli size böyle maruz bırakan birisi, aşk hayatınızdan birisi olabilir, iş yerindeki birisi olabilir. Rahatsızlık vermiş yani size bu hareketleriyle ve çizginizi çekmişsiniz. O da size uymak zorunda kalıyor bundan sonraki süreçte. Vallahi şöyle söyleyeyim, bu süreç onun için zor güzellerim, sizin için zor değil. Çünkü uyuyacak olan taraf o. Bütün egosunu onun yerle bir etmişsiniz. Çok yüksekten atıyor, çok yüksekten uçuyormuş. İşte ben şöyleyim, ben böyleyim falan. Al bakalım böyle misin? Değil. Onun egosunu yerle bir etmişsiniz, onu dize getirmişsiniz. Bu hafta böyle bir süreç görülüyor önümüzde. Fakat çizgisini bozmayan aslanlar, yani ikinci gün dayanamayıp mesaj attım yazanlar değil. İşte ikinci gün dayanamayıp konuştum ya da işte şunu da illa söylemem gerekiyordu mesajla. Söyledin, ne oldu, cevap alamadın değil mi? Söyleme o zaman. Bunları yapanlar değil. Çok net bir şekilde susup oturanlara bu dediğim. Çok iyi sonuç alıyorlar. Çok iyi bu hafta. Devam edelim bakalım. Bazen yazıyorsunuz ya öyle güzellerim. İşte yazmayacağım bir daha. 2 gün sonra mail ben yazdım ona. Cevap vermedi. Ay bakalım.
Bir de şimdi cevap alamamanızın aslında başka faktör, başka sebepleri de var çoğu zaman. Cevap alamıyorsunuz çünkü soru sormuyor olabilirsiniz mesela. Soru sormadığınız bir şeye cevap bekliyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin güzellerim. Ne söylüyorsunuz karşı tarafa? Cevap vermesi gereken bir şey mi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani bunlar önemli. Şimdi burada ben bir şey görüyorum. Burada kendini size kanıtlamaya çalışan birisi var. Oh aslanlar iyisiniz vallahi. Kısmetler yağıyor. Geçen hafta da güzel çıktı size. Bu hafta da iyi çıkıyor. Bir kısmet yağmuru var size. Özellikle de birisi kendini çok fena size kanıtlayacak. Bu deminki vatandaş olabilir. Başka bir arkadaşımız da olabilir. Belki o deminki. Çünkü ısrarla hani ben ciddi bir ilişki istiyorum, güzel bir ilişki istiyorum. Sana kendimi kanıtlayacağım çabasına girmiş. Kanıtlıyor da güzellerim vallahi yalan yok, kanıtlıyor. Gözünüze girmeyi başarıyor. Böyle bir kişi. Burayı iş olarak yorumlarsam da sen kendini birisine, bir iş yerine kanıtlamaya çalışıyor olabilirsin. Bir şeyi referanslarını çok fazla ön plana çıkartıyor olabilirsin bu hafta. Ya da senin referanslarını falan arayabilirler. Emin ol doğru düzgün referanslar verdiğine. Çünkü seni araştıracaklar ya da senden bir kanıt isteyecekler ya da daha önce yaptığın şeylerle ilgili belki bir bilgi, belki bir proje sunumu, böyle bir şeyler isteyebilirler. Görüştüğüm bir firma. Burada çok güzel kanıtlayacaksın kendini. Çok iyi, çok başarılı gözüküyor. Devam edelim bakalım. Değnek ası, mahkeme, Azize, kader çarkı. Güzellerim, bir konuda ilahi adaletin tecelli edeceği zaman gelmiş. O zaman gelmiş. Yani sen hep demişsin ki ne zaman hakkım olanı alacağım. O zaman şimdi gelmiş. Hakkın olan sana gelecek diyor. Hakkın olanı alıyorsun diyor Aslan Burcu. Ve değnek ası burcu senin elementin. Güneş kartı. Bak ay o kadar güzel verdi ki. Ve bolluk bereket geliyor hanene. Özellikle ev hayatına. Ailenle birlikte, sevdiklerinle birlikte yaşayacağın bolluk bereket kapısı açık bir sürecin içerisine giriyorsun. Belki hani bir finansal konu var ya da bir maddiyatla ilgili bir konu ama bu sadece seni değil aileni de ilgilendiriyor. Ailevi bir meseleden kaynaklı olabilir. Bu meselenin çözümü, tatlıya bağlanması, anlaşma sağlanması gibi bir durum var. Burada hem sana hem sevdiklerine, birlikte yaşadıklarına ve ailene gelen, açılan bir bolluk bereket kapısından söz ediyor. Devam edelim.
Bak burada kıymet bilmeyen bir insan var. Sen ona ne yaparsan yap, ne dersen de kıymet bilmemiş güzellerim. Senin değerini bilmemiş bu kişi. Sen onun için güzel şeyler yapmışsın ama değerini bilmemiş. Yani o bunları görmemiş. Ve bu hafta bunları görecek, anlayacak. Yine ben ilk baştaki arkadaşa gidiyorum. Hani ilk başta ilk kartları açtığımda bir şey söyledim ya size. Böyle birisi var dedim. Yani sanki hep beni buraya götürdü kartlar bugün. Değer bilmemiş, kıymet bilmemiş, iyiliğe kötülükle cevap vermiş, iyiliğe kayıtsız kalmış, ilgiye kayıtsız kalmış. Şimdi de bok bulmuş onu. Affedersiniz güzellerim. Bulamamış yani. Zannetmiş ki sen hep onunla ilgileneceksin. Sen onu hep seviyorsun zaten. Hani sen zaten hep böylesin. Niye canım böyle olasın? Sen bir şey yapıyorsun. Sonuçta bir dönüş yapması lazım değil mi sana? Güzel bir şey söylüyorsun, bir şey anlatıyorsun. Onun için bir şey yapıyorsun. Tamam illa yani sen de bir şey yap demiyoruz ama bir iyi bir şey yap yani. Hani bir mutlu et karşı tarafı. Yok bu sadece habire böyle iyi tamam, iyi tamam, iyi tamam. Ya bırak bunu Allah aşkına. Bak bu çok fena anlayıp sana geri gelecek. Bu çok fena anlayıp sana R yapacak ama bunu sen istemiyorsun bu sefer de. Sana söyleyeyim ben. Sen bununla biraz oynar sonra geri bırakırsınız. Ben aslanlarımı tanıyorum. Sen bununla biraz oynarsın, vakit geçirirsin, ondan sonra da çizer üstünü gönderirsin. Ama böyle bir şey var yani değer kıymet bilmemiş bir insanın geri dönüşü sevgili aslanlar, artık retro sizde. Ondan mı kaynaklanıyor, nereden bilmiyorum güzellerim. Şimdi eğer ki kendiniz için sorular sormak, kendi aklınızdaki soruları sormak, bizden böyle detaylı uzun yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.